Yeni nesil iPhone'lardan sonra sıra geldi yeni nesil Android telefonlara. Düğmeye basan ilk marka Xiaomi oldu ve 17 serisi amiral gemisi modellerini ana vatanında, Çin'de kullanıma sundu. Özellikle arka tarafta ikinci ekrana sahip olan 17 Pro ve 17 Pro Max modelleri epey dikkat çekiyor ve şimdiden yüksek adetlere ulaştığı söyleniyor. Ancak konumuz onlar değil. Konumuz onlara güç veren yeni nesil işlemci platformu. Yani Snapdragon 8 Elite Gen 5 olacak. Son birkaç yıldır Android dünyasının performans gelişimi olarak iPhone'un önde gittiğini anlatıyorum zaten. Öyle ki çok çekirdek ve grafik gücünde iPhone'u geçen tek çekirdekte ise arayı büyük oranda kapatan platformlar gördük şimdiye kadar. Snapdragon 8 Elite Gen 5 tüm bunların üzerine koyuyor ve en iyisi olmak için geliyor. Hatta Qualcomm iddiasına göre dünyanın en güçlü mobil işlemci platformu. Sevgili dostlar, daha önce defalarca anlattım. Ancak bilmeyenler için özetlemem gerekirse bu işlemci. Yani Snapdragon 8 Elite Gen 5'im Apple'ın beyin takımı yaptı. Yo hayır yanlış duymadınız. Apple'ı performans şampiyonuna taşıyan ekip şimdi Android'i coşturuyor. İşin aslı şu. Uzun yıllar boyunca iPhone ve iPad işlemcilerini geliştiren hatta Mac'lerde gördüğümüz M serisi işlemcilerin temellerini atan ekibin lider isimleri Apple'dan ayrıldı. Sonra da Qualcomm'a geçiş yapmıştı. Geçen yıl çıkan Snapdragon 8 Elite bu değişimin telefon dünyasındaki ilk yansımasıydı. Ama asıl olay Snapdragon 8 Elite Gen 5. Çünkü gerçekten büyük yeniliklere, önemli güncellemelere sahip. Neyse sözü daha fazla uzatmayalım ve gelin hep birlikte detaylara geçelim. Ha, bu arada beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı ve sosyal medyada takip etmeyi unutmayın dostlar. Çünkü gerçekten bu videolar için büyük emek harcıyorum. Desteğinizi rica ediyorum. Snapdragon 8 Gen 5 aynı Apple A9 Pro gibi özel çekirdek tasarımına sahip. Yani kendisine has bir mimari kullanıyor. Şöyle ki örneğin Mediatek ARM'ın geliştirdiği çekirdekleri doğrudan kullanmayı tercih ediyor. Apple ve Qualcomm ise ARM mimarisiyle uyumlu olan, aynı komut setleriyle çalışan ancak tasarımını kendi yaptığı çekirdek mimarisini tercih ediyor. Şöyle düşünün. Intel'de AMD'de x86 komut setleriyle çalışan işlemciler yapıyor. Ama bambaşka noktalara yoğunlaşıyor. Yani Intel'in kendi çekirdek tasarımı, AMD'nin ise kendi çekirdek tasarımı var. Bu noktadan komut setini yani temel mimari yapan ARM, ARM yaptığı standart çekirdekleri kullanan MediaTek ama Qualcomm ve Apple'a bakıldığı zaman aynı Intel ve AMD arasındaki farklı olduğu gibi kendi mimarisini kendi geliştiriyor. Arm komut setleriyle uyumlu olan tasarımlar yapıyor. Bu jenerasyonda önemli yenilikler, büyük güncellemeler var. Az önce de ifade ettiğim üzere. Örneğin yeni çekirdek mimarisi donanımsal yapay zeka hızlandırma yeteneğiyle geliyor. Yalnız burada çok hassas bir detay var. Genelde anlatılmayan ama üzerine durulması gereken bir detay bu. Snapdragon işlemci ailesi aynı rakipleri gibi uzun yıllardır NPU yani yapay zeka hızlandırma için nöral işlem birimi kullanıyor. Bu sayede donanımsal yapay zeka desteği veriyordu. Ancak Snapdragon 8 Elite 5'in yeni işlem çekirdekleri artık donanımsal yapay zeka hızlandırmayı kendisi de yapabiliyor. Yani yapay zeka motoru platformda olmaya devam ediyor ama işlem çekirdeklerinin kendisi de donanımsal yapay zeka hızlandırma yapabiliyor. Bunu da ARM'ın SM uzantılığını destekleyerek yapıyor. Bu sayede işlem çekirdekleri matris işlemlerini hızlandırabiliyor ki doğrusal cebir açısından çok önemli olan sayı dizileri gerçekten yoğun hesaplamalar gerektiriyor. Ve şimdi Snapdragon 8 Elite 5'in çekirdekleri, işlem çekirdekleri bunu özel donanımsal hızlandırma yapabiliyor. Dolayısıyla standart hesaplama yerine daha yüksek performans gösterebiliyor. Matris hesaplamaları yapay zeka için, örneğin sinir ağlarındaki ağırlık çarpımları için çok önem arz eder. Büyük önemlidir. Bunun dışında fizik simülasyonlarından görüntü işlemeye kadar başka alanlarda da büyük faydalar sağlayabilir. Bunu yapabilirseniz enerji tüketimini azaltıp süre kazanabiliyorsunuz. İşte Snapdragon 875 de tam olarak buraya yoğunlaşıyor. Bir yandan yapay zeka motoru hızlandırma yapmaya devam ederken diğer taraftan çekirdeklerin kendisi de eğer müsaitse yapay zeka hızlandırma yaparak farklı işçiliklerinde daha büyük dil modellerinde daha hızlı sonuç alınmasını sağlayabiliyor ki daha hızlı sonuç alınması demek görevin daha hızlı bitmesi enerji tüketiminin daha hızlı şekilde tekrar dengeye gelmesi ve veriminin demek aslında. Özetlemem gerekirse Snapdragon 8 Gen 5 sahip olduğu NPU. Yani nöral işlem birimiyle pek çok yapay zeka görevini yapmaya devam edecek. Özellikle daha küçük boyutlu modellerde artık platformun standart işlem çekirdekleri de çok daha verimli bir şekilde kullanılabilecek dostlar. 3 nanometre üretim süreciyle hazırlanan hatta aynı Apple gibi TSMC'nin n 3 p üretim hattını kullanan Snapdragon 8 Gen 5, 8 çekirdekli yapıya sahip. Yüksek performanslı 2 çekirdeği 4600 MHz'de çalışırken, verimliliği önceliklendiren diğer 6 çekirdek ise 3620 MHz'de görev yapıyor. Ancak hikaye burada da bitmiyor. Örneğin Samsung'un 2026'nın ikinci yarısında diğer markalar tarafından kullanılacak daha hızlı bir Snapdragon 8 Gen 5 platformuna sahip olacağını biliyoruz. Oradaki frekansın 4740 MHz seviyesinde olmasını bekliyorum dediğim gibi daha hızlı olan Snapdragon 8 Elite Gen 5 ilk defa Galaxy S26 serisinde karşımıza çıkacak. Overclock'lu yani frekansı biraz da arttırılmış versiyonu, teorik olarak daha hızlı olan versiyonun ilk kez Galaxy S26 ile karşımıza çıkacak. Yani şu an piyasada, Çin'de piyasaya çıkmakta olan Xiaomi 17 serisiyle kıyaslandığı zaman fark etmeyebilir, gündelik hayatta fark etmeyebilir ama sentetik testleri doğru koşullarda, doğru termal soğutma katkısıyla harmanlandığı zaman yansıyabilecek bir fark Galaxy S26 serisinde olacak, bundan not düşmüş olalım. Qualcomm'a göre Snapdragon 8 Elite Gen 5 %20 tek çekirdek performans artışı, %17 çok çekirdek performans artışı ve %32 daha yüksek tepkisellik kazanımı ile geliyor. Daha yüksek tepkisellik kazanımı demek uygulamaların çok daha iyi çalışması demek bir taraftan da. Yeni işlemci sadece performans değil, aynı zamanda daha da verimli. Selif ile yani Snapdragon 8 Elite ile kıyaslandığı zaman işlemcisi %35 daha düşük enerji tüketiyor. Grafik birimi %20 daha az güç kullanıyor, yapay zeka hesaplamalarında ise yine %16 daha az pil tüketebiliyor bu platform. Ve hepsinin toplamı olarak Selefine yani Snapdragon 8 ilde kıyasla hem çok daha hızlı hem de toplamda %16 daha verimli bir işlemci bizleri bekliyor. Buradan grafik birimine yani GPU'ya geçelim. Grafik ve oyunlar söz konusu olduğu zaman en kritik bileşen o. Yeni nesil Adreno grafik birimi heyecan verici yeniliklerle geliyor. 1200 MHz'de çalışıyor. Yani önceki jenerasyonu kıyasla frekans da artık daha yüksek. Ve geçen sene olduğu gibi dilimlenmiş mimari esas alıyor. Aynı zamanda %23 daha yüksek grafik performansı. %25 daha iyi ray tracing performansı ile birlikte %20 daha az enerji kullanmayı başarıyor. Bence en büyük yenilik bunlar değil. Bence en büyük güncelleme HPM denilen grafik biriminin entegre yüksek performansı belli. Aslında AMD'nin güncel GPU tasarımlarını akıllara getirmiyor değil. 18 MB büyüklüğündeki bu bellek oyun geliştiricilerinin kullanması halinde daha hızlı veri akışı sağlayacağı için anlık çok fazla değişkenin olduğu oyunlarda grafik birimi her şeyi ana bellekten beklemek yerine bir kısım detayı hemen yanındaki. Kendisine tahsis edilen bu özel bellekten alacağı için %38'e kadar bellek kaynaklı performans artışının %10 daha yüksek enerji kullanım verimliliği ile sağlamış olacak. Bunlar gerçekten heyecan veren detaylar. Qualcomm'un daha uzun süre daha akıcı oyun deneyimi için ilave ettiği yüksek performans belleğin oyunlara gelmesi için Tencent ve NetEase gibi oyun yapım şirketleriyle işbirliği başlamış durumda. Yeni grafik verimi Lumen ve Nanit desteğiyle birlikte artık Unreal Engine 5 oyun motoruna tam destek sağlıyor. Ve aynı masaüstü ekran kartlarında olduğu gibi geometri hesaplamalarını bakın oyunlarda grafiklerle geometri hesaplamaları çok hayatidir. İşte bunları daha hızlı ve verim yapabilmek adına Mesh teknolojisini de kullanmaya başlıyor. Buraya kadar her şey çok güzel. Ama dürüst olmak gerekirse şunları da eklemem gerekiyor. Bu adamlar, bu adamlar daha ne yapsın? Oyun konsolları kalitesinde grafik teknolojisini incecik telefonlara getirecek tüm mühendislik çalışmalarını yapmışlar. Yani tüm malzemeleri ortaya koymuşlar. Burada Google'ın başını iki elinin arasında alıp düşünmesi şart artık. Neden Apple ekosistemindeki premium oyunlar ve uygulamalar Android dünyasına gelmiyor ya da çok daha geç geliyor? Evet Apple dünyasında kullanıcılar o ya da bu şekilde daha çok para harcıyor. Doğru bu. Ama Android ekosisteminde de çok daha fazla kullanıcı bulunuyor. Dolayısıyla donanım olarak muazzam çipler gelmeye başladı. Ama oyun ve uygulama tarafı daha hantal kalıyor. Google'un artık orayı ittirmesi gerekiyor. Çünkü dediğim gibi elimizdeki, cebimizdeki telefonlar neredeyse bilgisayar kalibresinde. Hatta onlardan güçlü olan modeller bile var. Ama bunları hissedebilmemiz, bu hızı kullanabilmemiz için onları destekleyen oyun uygulamaların da piyasaya çıkması gerekiyor. Bu konuda artık Google'ın kendini silkelemesi şart diye düşünüyorum. Yorumlarınızı da bekliyorum dostlar. Yapay zeka tarafına geçelim. Snapdragon 8 Elite Gen 5'in yapay zeka motoru önemli bir yenilik olarak tam sayı iki hassasiyetinde işlem yapma yeteneği kazandı. Yani önceki jenerasyonu kıyaslam 2 bitlik tam sayı hesaplamalarını da yapabiliyor artık. Bu sayede internete gerek kalmaksızın bazı büyük yapay zeka modellerinin bizzat cihazla yani telefonun donanımda işlemek mümkün hale geliyor. Evet 2 bit ile örneğin 4 bitle kıyaslandığı zaman hassasiyet seviyesinde bir miktar kayıp yaşanabiliyor. Ama cihazın kendi üzerinde dil modeli çalıştırabilmesi için bence önemli bir avantaj bu. Qualcomm'a göre Snapdragon 8 Elite Gen 5 Agentic AI desteği sunan ilk mobil platform. Bu çok büyük ve bir o kadar da önemli bir iddia. Bakın altını çiziyorum iddia. Agentic AI'nin anlamı şu. Yeni işlemci sizin yerinize karar veren, inisiyatif alan yapay zeka modellerini çalıştırabiliyor. Alışkanlıklarınız ve tercihlerinize göre harekete geçiyor. Bu sadece sizi tanıyarak karar alabiliyor, kararlar verebiliyor. Dediğim gibi bu önemli bir iddia. Yeni işlemci telefonla içerik üretenler için de sürpriz yapıyor ve örneğin Samsung öncülüğünde geliştirilen APV. Yani gelişmiş profesyonel video kodeğine destek veren ilk mobil platform işlemci oluyor. Aslında Apple ProRes'e rakip olarak geliştirilen bu kodek teorik olarak saniyede 1.2 gigabit görüntü kaydı olanak tanıyor. 1.2 gigabit. Ve neredeyse kayıpsız sıkıştırma yaparak aynı zamanda H265'i formatında kodekine göre %20 daha az yer kaplıyor. Android 16 tarafından desteklenen kodek muhtemelen Galaxy S26 serisiyle birlikte endüstride yaygınlaşmaya başlayacak gibi görünüyor. Az önce ne demiştim? Yeni işlemciler için oyun uygulama desteğinin gelmesi şart. Bakın şimdi yeni bir video kodek var. APV ve Android 16 ne güzel ki bunu destekliyor. Aynı temponun oyunlarda ve premium uygulamalarda. Örneğin Photoshop Premier'in Android cihazlara gelmesi gibi alanlarda da kullanılması gerek, yapılması gerek diye düşünüyorum. Sadece bunlar da değil. 20 bit görüntü hattına destek veren yeni işlemci aynı zamanda kameradan sorumlu olan ISP. Yani görüntü sinyal motoruna yapay zeka takviyesi getiriyor ve bu sayede video yoluşların her bir kare aynı fotoğraf gibi ele alınarak yapay zeka süzgecinden geçirilebiliyor. Video içerisinde de gerçek zamanlı olarak nesne silmenin mümkün olduğunu söylüyor, gösteriyor ve bunun Snapdragon'dan mümkün olabileceğini anlatıyor. Telefondan içerik üretenler için ses kalitesi olmazsa olmaz. Ancak çoğu kullanıcı bunun için harici bir mikrofon takmayı tercih ediyor telefona. Ancak Qualcomm tarafı diyor ki Snapdragon Audio özelliğiyle özelliği birlikte artık telefonun kendi mikrofonu üzerinden profesyonel kaliteli ses kalitesi yapılabilecek. Büyük bir iddia bu. Açıkçası test etmeden yorum yapmak kolay değil. Kullanmak için sabırsızlanıyorum. Önemli şeyler bunlar çünkü. İletişim tarafına yani entegre modeme geçelim. Yeni nesil modem 12.5 gigabitlik indirme ve 3 gigabit saniye yükleme hızlarına ulaşabilirken geçen seneye kıyasla %40 daha hızlı da enerji tüketiyor. Yani bağlantı teknolojileri anlamında da performans arttıran, pil tüketimini azaltan bir güncelleme var Snapdragon 8 Elite Gen 5 ile birlikte. Sevgili dostlar, kesin olan şey şu ki Android dünyasında çip üreticilerinin gelişim temposunun son birkaç yıldır Apple'ın önünde. Snapdragon 8 Elite Gen 5 gerçekten PC kalibresinde bir platform olmuş. Hem performans hem yeniliklerin özellikler hem de mimari seviyeli yenilikler beni heyecanlandırmayı başardı. Ama görmemiz gereken bazı şeyler de var. 1. Cihaz üreticileri bu potansiyeli sonuna kadar kullanabilecek mi? Örneğin bu platform doğru soğutma tasarımıyla armağanlanabilecek mi? Modellerin piyasaya çıkması Türkiye'ye gelmesini bekliyorum bu soruya cevap verebilmek için. İkim, bu performansın hakkını verecek oyun mu? uygulamalar çıkacak mı, çoğalacak mı? Örneğin Apple'daki bir takım çözümler, uygulamalar ya da oyunlar hızlı bir şekilde Android'e de gelecek mi? Bunun için de Google'ın bir an önce gaza basması, dediğim gibi kendini silkelemesi şart diye düşünüyorum. Yorumlarınıza bekliyorum. Evet, tüm bu detaylardan sonra şöyle geriye dönüp bakıyorum. Zannedersem atladığım bir detay kalmadı diye düşünüyorum. Sevgili dostlar bu videomuzda Android dünyasındaki en iyi cihazlara güç verecek olan Snapdragon 8 Elite Gen 5 platformunun mercek altına aldık ve öne çıkan yenilikleri, performans iddialarını hep beraber değerlendirmiş olduk. Umarım sizler için faydalı, detaylı bir video imza atabilmişimdir. Her videonun sonunda ifade ettiğim üzere beğenmeyi, yorum yapmayı, eğer hype özelliği açıksa videoyu hype'lamayı, değilseniz kanalıma abone olmayı ve sosyal medyada Twitter, Instagram, TikTok, LinkedIn'de her ya da FX57 yazarak bana ulaşmayı ve takip etmeyi unutmayın diyorum. İyi ki varsınız. Vaktinize sağlık. Yeni videolarda görüşene ne kadar hoşa kalın ve kendinize çok iyi bakın.